Hocam neye bakıyorsun öyle?
Artı on sekize.
Neye bakıyorsun sen?
Niye şaşırdın?
Ne alaka hocam?
La oğlum offside'e bakıyorlar.
Boş boş bekletmenize gerek yok. Ben kendimi biliyorum. Hep aynı senaryolar ya. Hayret bir şey ya. İyi misiniz zeytinli çikolatam? Gönderelim ekipleri.
Hmm, he he gönder gelsinler hele hacı.
Hadi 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 koşun. İşsiz pezevenkler.
Hele çabuk gelin la.
Ha, ha, Osurturum seni.
Boş yapma İbo. Git kumda oynasın.
Fred'cim sal sen kendini bana bırak. Burası mıydı?
He he. Oy, oy, yok böyle bir şey.
Şu an iyi misin?
Çok iyi geldi doktor abi. Biraz daha yukarı çıkabilirsin.
Az daha yukarısı tehlike arz ediyor oğlum.
Lan Mamo yeter izlediniz, sıra bizdedir.
La oğlum şu Dzeko bir gol daha atsın. Yöneticiden anahtarı alıp çatıya çıkacağım ben. Dzeko.
Ne var?
Ayağın nerede? Bunlar da sokakta ben futbolcuyum diyor. La oğlum kaç kere dedim sol apartman tarafından geliyorlar. Hmm. Siktir git. Şerefsiz. Dzeko abi fotoğraf. Foto foto.
La oğlum bir sal beni.
Amına koyayım senin abi.
Liva pencereden çağırıyorlar seni.
<laughs> Nereden nereye geldik amına?
Ahmo! Milakovic bize bakıp apartmana doğru geliyor. Nasıl oynadım Dzeko abi?
İnan aynı takımda olmasa karşında oynamak istemezdim. Mal lan bu.